Merhaba arkadaşlar. Efe'nin Minecraft dünyasındaki 7. bölüme hoş geldiniz. Nerede kaldığımızı hatırlıyorsunuzdur herhalde. Tam şurada kalmıştık. Gel bakayım sen. Gel çocuğum. Gel. Gel bakayım. Gel sen. Gel daha. Gel. Heh. Aferin ha. Benden çabuk öğrendi. Gel bakayım. Gel. Vay. Kafası vücuduna göre çok büyük ya. Ha, neyse gel bakayım sen. Gel. Şş, gel. Lan gel. Lan. Şş. Kapıdan mı giremiyorum çocuğum? Açarım o kapıyı. Gel bakalım. Lan var ya. Çıkarsan döverim ha. Bir sıkım canım var zaten. Lan. Gel bakayım. Gel lan buraya. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Şşş. Nereye gittin lan? Oha. Gel. Düştüm o. Gel lan şuraya. Gel. Gel. Kapat. Kapat. Lan. Lan. Oho. Arkadaşlar bu videoda daha kolay oluyor diye. Gel. Eve sokarsan ne olayım ha. Gel bakayım. Gel sen. Gel çocuğuma. Lan gir. Lan kapan. Oh be. İçeriden oldu ama tamam sonunda kapandı. Gel bakalım. Sana yer yapalım. Şşş. Sana nereye yapalım? Sorun işte o. Dur. Şuradan ben bir yer ineyim. Evet. Oluyor galiba. Bu kadar. Dur lan şunu kazayım.
Şu stick'ten daha önemli bu meşale. Şimdi bunu koyduk. Biz buraya zıplamak için bir şey daha koymalıyız. Aman ya. Burayı bilerek böyle yaptım. Çünkü şu şöyle ince. Ne olur bunu bana yapma işte ya. Of of. Of of. Heh. Tamam oldu şimdi işte. Zıpla şöyle. Zıpla. Şş, inek. Gel lan buraya. İnek. Atla. İnek. Öldüreceğim vallahi öldüreceğim ben kendimi. Şuradan atlasam olur mu? Yeminle öldüreceğim ama. Gel bakayım sen çocuğum. Gir. Ay gir şimdi. Çıkarsan da ölürüm. Gel. Lan gel. Gel. Şş. Gel. Lan gel bak senin için öyle yer yaptım. Öldürüm lan onu. Ve et çıkar belki. Ne çıktı lan? <sighs> Ya. Ömrümü yediniz ha vallahi. Kapat gitsin, ben burayı bir şey olarak kullanırım daha sonra. Arkadaşım bir düzgün gitsen ölecek misin lan? Ölecek misin?
Bakalım. 6 dakika olmuş arkadaşlar. Ve ben burada videoyu bitirsem mi? Şimdi sizin için kek ve pasta yapacağım. Ama onları yapmak için jungle yağmur ormanına gitmem gerekiyor. Yağmur ormanına gitmek için de hiç kasmayan bilgisayar gerekiyor. O yüzden video açıkken bir de daha fazla kasıyor. Kendim tek başıma gideceğim. Ve alacağım, geleceğim. Dur ya, şu diamond içimde kaldı. Bir sandığa koyayım da öyle şey yapayım. Tam da sandığına da yandık ha. Şunu bir de şunu al bakayım. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Karşınızda Venom Spider.